Oy benim dertli başım, oy. Elin yospası yaktı uşaklarımın başını yaktı. Mustafa'm açmayın mı?
Açmayın.
Nasıl açsın? Nasıl açsın? Eşkıyalarla savaşırken nasıl açsın?
Kız ana, sen de yangına körükle gitme da. Zaten canım boğazımda.
Sağa göre hava hoş, canı yanacak olan benim uşaklarım.
Senin uşaklarınsa benim de kocamla kardeşlerim. Allah Allah ya.
Eşhedü en la... Ege ne diyorsun?
Gidip arayacağım onları.
Asiye kudurma. Bir de tüfeği de almış. Dur. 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 Dur Asiye.
Gidip arayacağım onları.
Asiye. Asiye kız dur. Kız, Ego seni bir yakalarsam. Kız tahtası ek soğuktu.
Nasıl atlattık adamları ama?
He, atlattık, atlattık. O kadının kocasına vermeden o adamlar fişki atlatırız. Herifler bizimkini bulduğu yerde kafasına sıkacak.
Biz buraları avcumuzun içi gibi bilirken Tahir abim bulamadık. O herifler nasıl bulacak? Bir şey olmaz. Merak etme, Tahir abim işini bilir, korkma.
Ula, o adam karısını, çocuğunu almadan bu işi pes eder mi? Hiçbir aklınız yok sizin. Hadi bizim Tahir deli. La siz nasılsınız?
Yangaz.
Ula, ha. Asya!
Mustafa.
Oy Asya'm, oy!
Ne Mustafa'm ne?